Arkadaşlar siz uyuşturucu konusunda hassas mısınız? Öyle gösteriyorsunuz kendinizi. Buyurun yazın ya. Sponsor olan adam neler neler ne haltlar yemiş. Bir insanın, bir kadın avukatın ölümüne sebebiyet vermiş. İki satır bir şey yazın da göreyim. BirGün gazetesinde yazdığınızı göreyim ya. Birinci sayfalarında bir tane haber yok ya. 14 Temmuz'da yaşanan olayla ilgili 16 gün geçmiş. <laughs> İç sayfalarında küçük küçük haber yapıyorlar. Ama bakıyorsunuz Cumhuriyet Gazetesi boşanma aşamasındaki eşini katletti diye yine şurasında veriyor. Tamam, bunu da yap ya. Bunu yapmanıza itiraz etmiyorum. Kimse kimseyi öldürmesin. Ama siz eğer kadın cinayetleri, kadın cinayetleri diye algı yaparken, bunun da sorumluluğunu siyasi iktidara yöneltirken arkasına Atatürk fotoğrafını koyan bir adam bir kadını katlettiği zaman, dolaylı da olsa katlettiğinde, eğer ona uyuşturucu vererek, uyuşturucunun zararlarını bilerek, o tehlikeyi bilerek ki olası kastla diye tanımlanıyor. Olası kastla sen eğer bir kadını öldürdüysen, ölümüne sebebiyet verdiysen, çıkın anlatın ya.